Osmanlıyı karıştıran sahte Mesih Sabatay Sevi'nin hayatı. on yedinci yüzyılda bin altı yüz yirmi altı yılında Osmanlı topraklarında İzmir'de dünyaya geldi Sabatay Sevi. İspanya'da zulme uğrayan ve Osmanlı'nın yardımı ile kurtulan Sefarad Yahudilerinin soyundan gelmekteydi. Çocukluğundan itibaren Yahudi Kabbala inancını araştıran Sevi, edindiği bilgileri zamanla uygulamaya başlayacaktı. Sabatay Sevi araştırmalarında Yahudilerin beklenen Mesih'inin binli yıllarda dünyaya geleceğine inanıyordu. Sabatay Sevi araştırmalarını kendi cemaatine anlattıkça sevenleri ve ona inananlar günden güne arttı. Sabatay Sevi yaptığı araştırmaların ve ona inanan Yahudilerin etkisiyle kendisini bin altı yüz kırk sekiz yılında Mesih ilan etti. Ancak bu durum Yahudi cemaatinin ve din adamlarının pek de hoşuna gitmedi. Sevi baskılar neticesinde İzmir'den ayrılır. İnandıklarını Yahudi cemaatlerine anlatmak için şehir şehir seyahatlerine başlar. Yahudilerin beklenen Mesih'in Sabatay Sevi olduğu haberi Asya'dan Avrupa'ya ve tüm dünyaya yayılır. Herkes bu ismi konuşur ve merak eder. Selanik, İstanbul, Halep, Kudüs ve Kahire gezilerinde kendine müritler toplayan Sevi bin altı yüz altmış beş yılında İzmir'e geri döner. Yahudi hahamlar cemaati ikiye böldüğü için Sabatay Sevi'den oldukça rahatsızdır ve bu rahatsızlıklar sonucunda da Sabatay Sevi'yi Osmanlı Devleti'ne şikayet ederler. bin altı yüz altmış altı yılında Sevi ve müritleri İzmir'den İstanbul'a gemi ile giderken Osmanlı donanması gemiye el koyar ve Sabatay Sevi zindana atılır. İstanbul'a getirilerek Veziri Azam Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa'nın içinde bulunduğu divanda sorgulanır ve hapis cezası alır. Sevi ve müritleri bu durumdan hoşlanmaz ve bunun sonucunda müritleri her yerde olaylar çıkarmaya başlar. Olayların gitgide artması neticesinde Sabatay Sevi padişahın huzuruna getirilir. Part iki için takipte kalmayı unutmayın.